Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her zamanki PUBG'ye devam. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Video çıkartamıyordum. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi hemen ben şunları almak şunu almak istiyorum da oyun başladı. Neyse ben şeyleri hemen geçeyim. Arkadaşlar burayı geçmek istemedim. Burayı çekeceğim. Kim var kim yok görün.
Kendi inini toplamayıp el alemin evini temizlemeye gidiyor. Allah biliyor ya. Torunum olmasa bir dakika tutmam. Koyarım kapının
Hop. İlk defa çıktım.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Git getir karını. Ne işi var el alemin evinde? Gel kendi evine.
Hop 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 hop. Ça ça ça. Bay bay. Videoyu burada kapatıyorum. Bay bay. Tabii ki de şaka yaptım. Ha ha ha. Ha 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 ha. Miston. Hadi crack me. Neymiş? Crab grass. Crack grass. Neyse arkadaşlar. Konuşmayacağım. Alalım lazım olur. Bak bak. Fark ettiyseniz AVM çıktı videonun başında. AVM işareti.
Dünya komşuyuz. Hiç uğradığın yok. Vallahi sen haklısın komşu.
Tamam.
Meryem nerede?
At bunu. O ne? Skarel mi?
Bunu size söylemem biraz tuhaf olacak ama keşke Meryem burada olsaydı da ben kendim söyleseydim. Bugün ben birkaç
Ya da neyse.
Ablası da beni arıyor. Onlar da aramışlar, buluşmuş. Annesi hastaymış. Durumu çok ağırmış. Yani istiyorlar.
Tamam.
İşte.
Kim nereden sıktı?
Hadi ben kaynanayım. İnsan kendi anasını aramaz mı be? Ayıp ayıp. Bu kadın kendi çocuğuna da bakmadı yani ben size diyeyim. Söyleyeyim ben size.
M4 bulursam bir. Bir M4 bulayım var ya. İçinizden geçerim.
Bir şey mi arıyorsunuz? Yalnız Defne Hanım yabancı Olmasından pek hoşlanmaz.
Tamam. Şurada adam vardı. Yani
Yani biliyorsunuz Çınar Bey'le ortak oldu.
bir tane daha sıktı.
Göreceksiniz.
Bot.
Değil mi?
Hop. Sıktı, çok yakınlardan sıktı.
Canım düşünsene.
Oy bot. Neler varmış.
Şüpheliyim.
Kalkan.
İyiyim ya. Çok iyi.
Oha.
Katil kimmiş? Vallahi bilmiyorum ben de.
Bot.
Neyse
Sen kralsın. İki bot da kral. Arkadaşlar botları boş geçmeyin, öldürün.
Hayatta yaşanabilecek şeyleri tek bir ömre sığdırmışsınız. Eminim dünyanın dört bir yanından içinizde
Hop. At at.
anlatmadığınız ne hikayeler vardır.
At. Al. Gir. Bunu seç.
Bekleyen hikayeler vardır.
Kalkan. O bana M4'e sıkan adamı bulacağım ve öldüreceğim.
Çok iyi olur Meryem.
O zaman şöyle rahat rahat kahvelerimizi salonda içelim, değil mi?
Tamam, al.
Olur.
Bunlar. Ay yanlışlıkla sıktım. Arkadan televizyon sesi geliyor olabilir.
Konuşacağım diye söz verdim Defne Hanım'a, olmaz.
10 dakikaya oradayım. Hazırlan.
Lütfen gelme, çok ayıp olur.
Neyse arkadaşlar, ben çok konuşmak istemiyorum. Çünkü ne diyeceğimi bilemiyorum. Arkadaşımla bugün video çekeceğiz. Oyun 29-29 ile. Maalesef kanalı kapandı, biraz üzgün. Telif yedi.
Mesela nasıl başladınız?
Herhalde telif tadı. Telif yedi. Kanalı yok artık.
Hikayemiz. Beni görür görmez aşık oldum.
85 abone.
Bizim hikayemiz kazayla başladı.
Li.
Işıklarda yeşili bekliyordu. Çat, arkamdan çarptı. Hayatımın en güzel kazası.
Bekle. Adam mı var?
Geçerken teşekkür ederim.
Ay adam sandım, değilmiş.
Bana hayatımın
Şu şeyi adam sandım. Şu var ya şu. Onu adam sandım. Uzaktan bakınca.
Şanslısın.
Zamanında ben de yakalamıştım bu şansı.
Ah, karnıma çok feci bir ağrı girdi. Ah. Ay.
Beceremedik hep.
Arkadaşlar karnıma çok fena bir ağrı girdi.
Yani çok gençtim.
Ağrı çok kötü.
Ama şu var, hala hayatımdaki tek özel kadın.
Ah. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şuradan 3x bulduk. Yani bunu hiç sevmiyorum.
Kusura bakmayın, lafınızı böldüm.
Dur.
Gelmiş de kapıya dokundu. Kayınvalidem biraz rahatsızlanmış.
Bir dürbün daha lazım bana. 4x olmaz.
Geçmiş olsun dileklerimi ilet lütfen. Bir saniye.
Kaç tane şeyim var? 4 tane, çok iyi. Lootum efsane. Böyle bir lootu yok.
Bekle, taksi parasını getireyim.
Yok, gerek yok.
Bekle dedim.
Ben alana gideyim.
İkimiz için de berbat bir tesadüf.
6x bulursam çok sevineceğim. Ki bu imkansız. Arkadaşlar aslında imkansız değil, bilerek diyorum, belki karşıma çıkar. Ah, karnım ağrı girdi. Ah.
Ama böyle şey var.
Arkadaşlar karnım çok feci ağrıyıp duruyor. Şimdi geçti, bir ağrı geliyor ama bu normal bir ağrı değil. Garip bir ağrı. Biraz karnımın sol tarafı. Sol kaburga tarafımın biraz altı işte.
Buna saygı duyacaksın.
Ay. Adam. Sonradan fark etti beni. At. At. 1, 2, 3 tane mermi eşitleyim. Adam fark etmedi. Silah hep elinde olması lazım. İlk başta bot sandım. Mor şey giymiş bonus. Bot sandım. Uy yelek. Nereden sıktılar? Tamam. Düz açı. Bakayım şu an.
Evet. Kusura bakmayın. Nerede kalmıştık? Ya kalk ya.
Tam karşımdan sıktılar. Dürbün açacağım şimdi. Sanırım bottu ya.
Bu arada Defne, çok teşekkür ederim. Müthiş bir geceydi. Sayende Yıllardır hasretini çektiğim bir gece yaşadım. Çok sağ olun.
Alana girsem.
Buyurun. Ben sizi içeri
Buralarda adam vardır, ben diyeyim. Oy, ne oluyor lan? Koş koş koş. Koş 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 koş. Bu tarafa doğru geliyorlar. Biliyorum ben. Bak uy. Oy, ne oluyor lan? Drop kavgası kesin. Burada adam var. Bas bas, sargı bas. Soldan açılıyor. Lan. Aga be. 13 puan, tamam. Elmas mı oldum? Altın oldum. Altın 2. Üf. Çok güzel hediyeler geldi. Oo. Tamam. Ben şu şeyi açayım. Tekrar. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.